Saygıdeğer konuklarımız, ekranları başlarındaki sevgili izleyicilerimiz, Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdulkadir Uraloğlu Beyefendi hitap edecekler. Sayın Bakanım, lütfen buyurunuz efendim.
Sözlerime başlarken Pençe Kilit Harekat Bölgemizde arama tarama faaliyetleri yürüten Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu kardeşlerimiz, askerlerimiz maalesef şehit olmuştur. Ben buradan bu şehit olan kardeşlerimize Rabbimden rahmet niyaz ediyorum. Başta Türk Silahlı Kuvvetlerimiz olmak üzere bütün milletimize başsağlığı diliyorum. Allah Teala beterinden bizleri saklasın inşallah, korusun inşallah. Şehitlerimizin yakınlarına Rabbimden sabrı cemil niyaz ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, değerli katılımcılar, geçmişi binlerce yıla uzanan medeniyetlerde ulaşımın hayati bir rolü açıkça ortadadır. İpek Yolu gibi tarih boyunca ticaretin ve kültürün damarları olan yollar şehirlerin büyümesine ve gelişmesine çok büyük katkılar sağlamıştır. Tüm ulaşım altyapısı yatırımları gibi karayolları yatırımları da adeta bir vücudun kılcal damarları gibi şehirleri, insanları ve ekonomiyi bir araya getiriyor, üretimi teşvik ediyor, ticareti canlandırıyor ve turizmi de hareketlendiriyor. Bu kapsamda Sayın Cumhurbaşkanımızın Yol Medeniyettir vizyonuyla 2002 yılında bölünmüş yol seferberliğini hep beraberce başlattık. Son 23 yılda ülkemizin dört bir yanında karayolu ağımızı güçlendirerek ve vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştırmak için tam olarak 176 milyar dolarlık karayolu yatırımını hayata geçirdik. 2002 yılında sadece 6101 kilometre olan bölünmüş yol uzunluğumuzu bu sene başında 29.734 kilometreyken an itibariyle de 29.771 kilometreye çıkardık çok şükür. Sadece 6 ilimiz birbirine bölünmüş yollarla bağlıyken bugün 77 ilimizi güvenli, konforlu bölünmüş yollarla birbirine kavuşturduk çok şükür. Bakın, o gün 40 kilometre olan saatlik seyir hızı bugün araç sayısı 32 milyonu geçmiş olmasına rağmen 90 kilometrenin üzerine çıktı çok şükür. Ülkemizi doğu batı yönünde kat eden 8524 kilometrelik 5 ana aksımızın %92'sini gerçekleştirdik. Yine ülkemizin kuzey-güney yönünde, ki buralar çok daha engebeli arazidir, 12.146 kilometrelik 18 ana aksında yaklaşık %90'lık gerçekleşmeyle bu 18 ana aksı da tamamlamış olduk. Doğu batı, kuzey güney demeden ülkemizi baştan başa yüksek standartlı yol ağlarıyla donattık, donatmaya da devam ediyoruz. Kıymetli Seydişehirli ve Bozkırlı kardeşlerim, İpek Yolu üzerinde yer alması bakımından tarih boyunca Anadolu'nun en önemli yerleşimlerinden olan Konya, günümüzde de ülkemizin ana ulaşımını sağlayan Doğu-Batı, Kuzey-Güney yönlerinde uzanan karayolu bağlantılarıyla önemli bir kavşak noktasıdır. İç Anadolu ile Akdeniz arasında stratejik bir geçiş noktası olan Konya'mız, gelişmiş tarım, hayvancılık, sanayi faaliyetleriyle birlikte yeraltı zenginlikleriyle de ülkemizin ekonomisine büyük katkılar sunmaktadır. Bu nedenle Konya'nın hızla gelişen sosyoekonomik yapısına bağlı olarak artan şehir içi ve şehirler arası ulaşım ihtiyacını karşılayacak ulaşım yatırımları da elbette büyük önem taşımaktadır. Bu noktada Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak 2002 yılından bu yana Konya'nın ulaşım ve iletişim altyapısına 151 milyar liranın üzerinde bir yatırım gerçekleştirdik. Bölünmüş yol uzunluğunu 167 kilometreden 1289 kilometreye, bütümlü sıcak karışım kaplamalı yol uzunluğunu 97 kilometreden 1300 kilometreye çıkardık. Antalya'yı Konya'ya bağlayan kuzey-güney aksının en önemli geçiş noktasını oluşturan 5000 metre uzunluğundaki Demirkapı Tüneli'ni hizmete açtık. Akdeniz ve İç Anadolu'yu ayıran Torosları tünel konforuyla sadece 4 dakikada geçilmesini sağladık. Yine Eğiste Hadimi Viyadüğü ile ülkemizin en yüksek ayaklı ve en uzun dengeli konsol köprüsünü Konya'da inşa ettik. Bu projeyle Akdeniz bölgesiyle İç Anadolu bölgesini kesintisiz bir şekilde birbirine bağlayarak Toroslara adeta bir mühür vurduk.
Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Konyalı hemşerilerimizin katılımıyla da Konya Çevre Yolu'nun 46 kilometre uzunluğundaki ikinci etabının Afyonkarahisar, Ankara ve Aksaray yolları arasında kalan çok önemli bir bölümü olan 30 kilometrelik kesimini de yine birlikte hizmete açtık. Konya-Ankara yolu, Konya-Afyonkarahisar yolu, Konya-Aksaray yolu, Konya-Karaman yolu, Konya-Seydişehir yolu, Konya-Beyşehir yolu ve Konya-Belören Hadim yolu gibi birçok önemli projeyi de bu süreçte çok şükür hayata geçirdik. Kıymetli Seydişehirli ve Bozkırlı kardeşlerim, Konya ve ülkemiz ekonomisi için büyük öneme sahip bu iki ilçemizin ulaşım ağının güçlendirilmesine de elbette büyük önem veriyoruz. Seydişehir-Bozkır Devlet Yolumuz bu iki güzide ilçemizi birbirine bağlamanın ötesinde Konya'nın tarımsal, ticari ve sanayi faaliyetlerine güç katacak alternatif bir ulaşım koridoru olarak da öne çıkmaktadır. Temelini atacağımız yolumuz ilçemizin en kadim ilçelerinden biri olan ilimizin Bozkır ile Toroslar arasını, Torosların parlayan yıldızı Seydişehir arasında ulaşım ağına güç katacaktır. Toplam 46,5 kilometre uzunluğunda projelendirilmiş bu yolumuzun 16 kilometresini önceki yıllarda BSK kaplamalı yol olarak tamamlayarak trafiğe açmıştık. Şimdi ise kalan 30,5 kilometrelik kesimiyle yolun tamamını bitümlü sıcak karışım kaplamalı olarak bitirecek yapım çalışmalarını hep beraber başlatıyoruz. Bu kesimin 3,9 kilometresini bölünmüş yol, 26,6 kilometresini ise devlet yolu standardında inşa edeceğiz inşallah. Çalışmalarımızı 2028 yılında tamamlamayı hedefliyoruz. Ancak Konyalı kardeşlerimiz, vekillerimiz diyor ki 2028'e geç kalır. Biz bir kere arkadaşlarımızla biz konuşalım, bu tarihi öne çekelim ama hesap yapmadan bir tarihte vermeyelim ama mutlaka öne çekelim. Bir kere biz bunu şu önümüzde 2028 mi olur, 2027 mi olur tam bilemedik ama 2027'de seçim olacakmış gibi değerli Karayolları Genel Müdürümüz ve ekibiyle beraber inşallah burayı 2027'de bitirelim arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun değerli kardeşlerim.
Seydişehir-Bozkır Devlet Yolu'nun standardını yükselterek bölgenin turizm, tarım, sanayi ve ticaret merkezlerine ulaşımı daha da konforlu ve güvenli hale inşallah getirmiş olacağız. Yolumuz tamamlandığında seyahat süresinden 41 dakikalık süreyi 30 dakikalara, hatta biraz daha altına indirmiş olacağız. Zamandan 128,8 milyon lira, akaryakıttan 45,9 milyon lira olmak üzere yıllık yaklaşık 175 milyon liralık da tasarruf elde edeceğiz. Yani yolumuza harcadığımız para birkaç yıl içerisinde inşallah geriye dönmüş olacak. Ayrıca karbon emisyonundan 2840 ton azaltma sağlayarak çevreci bir projeyi de yine çalışan kardeşlerimizle hayata inşallah geçirmiş olacağız. BSK'lı yolumuz ilçelerimizin sosyoekonomik gelişimini destekleyecek, turizm ve ticaret faaliyetlerini daha da canlandıracaktır. Kıymetli Konyalı kardeşlerim, bugün burada Seydişehir-Bozkır Devlet Yolu'nun temelini atarken öğleden sonra da Konya'mızda bir başka önemli projenin Stadyum Şehir Hastanesi 2. etap tramvay hattının temel atma töreninde bir araya geleceğiz. Konya'ya hizmet ederek her anımızı daha konforlu, güvenli hale getirmek için durmaksızın çalışıyoruz. Burada gerçekten şunu söylemeden geçemeyeceğim. Büyükşehir Belediye'mizle örnek bir işbirliğini hayata geçiriyoruz. Nerede ne lazımsa sorumluluk ve yetki bakmaksızın vatandaşımıza nasıl hizmet ederiz, onun için beraber çalışıyoruz. Bu anlamda ben Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve değerli ekibine, bu çalışmalarda her türlü koordinasyonu sağlayan değerli valimize, bu işleri yakından takip eden milletvekillerimize, il başkanlarımıza, bütün belediye başkanlarımıza ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye Yüzyılı vizyonu doğrultusunda Konya'mızın gelişimi, bölgemizin kalkınması ve ülkemizin geleceği için tüm gücümüzle çalışmaya gayret ediyoruz. Şimdi benim önümde pankart açtı değerli kardeşlerimiz. Sarı olan Bozkır yolumuz diyorlar. Şimdi şöyle diyelim kardeşlerim, bakın biz söz verdiğimiz hiçbir işi yarım bırakmadık. Ama öncelikleri de doğru tespit etmemiz lazım. Elbette sizin ihtiyacınız var. Bakın biz buranın projesini yaptık, yatırım programını aldık. Ancak çok fazla ihale yapar da kaynaklarımızı efektif kullanamazsak doğru yönetmemiş oluruz. Sayın vekillerimiz burayı yakından takip ediyor. Bütçe planlamasına göre inşallah buranın ihalesini de yapacağız. Sesinizi duyduk, pankartınızı gördük değerli kardeşlerim.
Bu düşüncelerle Seydişehir-Bozkır Devlet Yolu projesinde, bunun planlanmasında, bugün temel atma törenine gelişimize kadar daha önceki bitirdiğimiz kesimde yine karayolcu kardeşlerimin çok büyük emekleri var. Onun için onlara yaptıkları hizmetlerden dolayı ben teşekkür ediyorum. İnşallah bu projemizi de bir an önce hayata geçireceklerdir. Ben burada çalışan gerek karayolcu kardeşlerime, gerek müşavir firmamıza, gerekse müteahhit firmamıza kazasız belasız çalışmayı Rabbimden niyaz ediyorum. Atacağımız temel bitirmenin yarısıdır. Hayırlara vesile olsun diyor. Sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Bu aziz millete hayırlı bir hizmet için bir araya geldik. Allah'ım merasimimizi, cemiyetimizi dergahında kabul eyle. Eserlere nice eserler, seferlere nice seferler, zaferlere nice zaferler katmamızı sen bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Hemen bizim sağımızda oradaki çalışan kardeşlerimiz var. Görebildiğim kadar orada bir menfez yapacağız. Onun temelini atıyor arkadaşlarımız. Kalıbını çaktılar. İnşallah hayırlı uğurlu olsun. Tabii bu Bozkır'ın yine yetiştirdiği evlatlardan birisi olan Durmuş Bey de bizim mesai arkadaşımız, bakan yardımcımız. Onun memleketinde bu temeli atıyoruz. Bütün hemşerilerimizle beraber. Allah-u Teala inşallah kazasız belasız bu işi bitirmeyi bizlere nasip etsin. 2027 diye beraberce söz verdik. Müteahhit firmamızla beraber biz de destekleyeceğiz, takip edeceğiz. Ve inşallah bugün temeli attığımız işi de Rabbim hep beraber açılışını yapmayı, kullanmayı bizlere nasip etsin. Hadi buyurun. Ya Allah, Bismillah, hayırlı olsun.